Dünya Su Günü özel yayınımız devam ediyor sevgili seyirciler. Suyun önemini, yaşamımız için neden vazgeçilmez olduğunu konuşuyoruz ve tabii ki sorunları masaya yatırıyoruz. Üretici açısından da elbette sorun teşkil etmeye devam ediyor. Suyun verimli kullanılması kaçınılmaz. Peki nasıl kullanılıyor? Hangi sorunlarla karşılaşıyor üreticiler? Yine karşımızda bir üretici var. Aynı zamanda influencer, ziraat mühendisi Hatice Andaç canlı yayınımızda. Hatice Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sosyal medyayı profesyonel olarak kullanıyorsunuz, çalışmalarınızı paylaşıyorsunuz ama bilmeyenler için aktarmış olalım. Nasıl içerikler üretiyorsunuz sosyal medyada?
Sosyal medyada daha çok yaptığım işleri gösteriyorum. Ürettiğim ürünleri, tarımla ilgili içerikler üretmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani önceliğim tarım oluyor içeriklerimde.
Peki ilgi nasıl? Yani gençler tabii sosyal medyada çok aktif. Farklı farklı içerikler de üretiliyor gençler tarafından. Tarım sektörüne ilgi nasıl sosyal medyada?
Şimdi şöyle, bugünkü konuklarınızdan bir tanesi de benim yakın bir arkadaşımdı zaten. O da aynı zamanda influencer.
Evet.
Biz ilk başladığımızda bu işe çok az kişiydik ve ben şunu söylemek istiyorum. Ben ziraat mühendisliği okurken ziraat mühendisiyim demeye çekiniyorum diyen arkadaşlarım vardı. Şimdi hepsinin bir tarım sayfası var sosyal medyada ve hepsi içeriklerini gönül rahatlığıyla gösteriyorlar.
Hmm.
Bu her zaman böyleydi. Yani köyde yaşadığı için çekinen insanlar vardı. Biz sosyal medyaya giriş yaptıktan sonra şu an içeriklerini köyde çeken ve bunu aktaran, tarımı severek yapan bir sürü genç nesil yetişiyor şu anda.
Evet. Belki farklı bir algı vardı, yanlış bir algı vardı ama sosyal medyada paylaşınca hem çalışmalarınızı hem kendinizi nasıl altyapınız olduğunu, o algı değişti, olumluya döndü.
Evet, evet.
O yanlış algı değişti, düzeldi sayenizde aslında sosyal medyanın da böyle bir etkisi var işte.
Hı hı.
Yaptığım işleri paylaşıyorum dediniz. Ne üretiyorsunuz? Nerede üretiyorsunuz?
Ben İzmir Seferihisar'da ailemle birlikte organik tarımla ilgileniyorum. Birçok meyve ve sebzeyle içli dışlıyım.
Hı hı. Peki, hı hı.
Yaklaşık 150 dönüm kadar yani bir aile toprağımız var. Bu toprakta zeytincilik olsun, meyve sebze olsun bunların üretimini yapıyorum.
Evet. Ne kadar zamandır bu işin içindesiniz?
Ya, emeklemeye başladığımdan beri toprakla içli dışlıyım.
Evet. Aile sebebiyle değil mi aslında?
Evet. Sonra zaten isteyerek yani ben 11 yaşımdayken ziraat mühendisi olacağım diye tutturdum. Sonra isteyerek ziraat fakültesini kazandım, okudum. Mezun oldum. Tekrar kendi işimi yapıyorum şu anda.
Hedefinize ulaştınız. Aslında evet, yani kendinizi bildiniz bileli bu işin içindesiniz. Genç olmanıza rağmen çok tecrübelisiniz, o yüzden aileden gelen bir birikim var. Dolayısıyla burada suyun önemini soracağım. Bir üretici olarak su sizin için nasıl bir öneme sahip?
Suyla ilgili şunu söyleyebilirim. Biz çocukluğumuzdan beri damlama sulama sistemiyle sulamalarımızı yapıyoruz.
Hmm.
Su bizim için şöyle önemli. Biz önceden sadece baraj suyu kullanabildiğimiz tarlalara üretim yapıyorduk. Sonra sondaj attırıp yer altından su çıkarttırdık. Bu şekilde iki tane daha kuyumuz oldu ve kendi arazilerimizi daha elverişli hale getirdik. Yani kullanamadığımız arazileri şu anda sondaj suyu çıkartarak kullanmaya devam ediyoruz. Tabii bunlarda da damlama sulama var. Benim babam bu konuda her zaman çok bilinçliydi. Yine aynı şekilde sadece tarımda da değil, ev ihtiyacı için bile suya çok değer veriyordu. Hiçbir zaman karık sulamayla sulama yapmadık. Yani ben hiç hatırlamıyorum.
Hmm.
Sadece damlama sulamayla sulama yapıyoruz.
Evet ki çocukluğumdan beri dediniz. Yani belki bu yöntem bu kadar yaygın değilken, bu kadar bilinmiyorken bile siz burada su sorununa dair bir adım atmışsınız aslında.
Evet.
Çünkü şu anda hala bu yönteme geçmeyenler var. Hani tam yayılmış değil.
Hı hı.
O sorunlar da zaten tartışma konusu. Siz çok erken bu yönteme geçmişsiniz ailecek, üretici bir aile olarak. Peki bir sorun olduğu için, yani bölgenizde bir su sorunu mu vardı? O yüzden mi bu yönteme geçtiniz? Yoksa öngördünüz aslında gelecekte olanları ve o yüzden mi? Yani daha verimli kullanalım ortaya bir sorun gelmeden mi dediniz?
Şöyle bir sorunumuz zaten vardı. Bizim dediğim gibi birkaç tarlamız baraj suyuyla sulanıyordu ve
Hı.
mesela bizim nar bahçemiz var. Nar bahçesi için özellikle sulama çok önemlidir. Çünkü çatlamaya veya meyvenin oluşmamasına sebep olabilir. Biz mesela baraj suyunda karıkla sulamaya başlanıldığı zaman yani yazın ortasında bizim suyumuz bitiyordu. Bu saatten sonra hani herkes damlama sulamaya geçti. Çünkü o suyu idareli kullanmamız gerekiyordu. Dediğim gibi biz zaten bu şekilde kullanıyorduk. Yapanlar da karıkla sulama yapanlar da damlama sulamaya geçti. Bunun bilincine vararak da. Bu şekilde.
Evet, aslında şartlar oraya yönlendirdi ve bölgede de yaygın anladığım kadarıyla, değil mi? Sizin olduğunuz bölgede.
Evet, yani şu an ben hiç kimsenin karıkla sulama yaptığını bilmiyorum. Hem yani güç açısından çok yorucu bir iş. Hem de suyu boşu boşuna akıtmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Peki siz bir üretici olarak, yani şimdi ürettiğiniz tarımsal ürünler var ama belki hedefinizde, aklınızda başka ürünler de vardır. Araştırıyorsunuz sonuçta, geliştiriyorsunuz kendinizi daha fazla işinizde ve şu ürünü de üreteceğim, bu ürünü üreteceğim. İklim şartlarına göre çünkü ürün yelpazesi de değişiyor, bölgeler de değişiyor artık. Dolayısıyla böyle hedefler koyarken suyu nereye koyuyorsunuz, su planlamasını?
Ya ürettiğimiz ürünü ilk önce suya ve iklime dayanıklı olmasına bakıyoruz. Çünkü İzmir'de yaşıyorum ve yaz aylarında 40-45 dereceye kadar çok sıcak zamanlarımız oluyor. Bu süre içerisinde mesela iklime dayanıklı ürünleri ekmeye çalışıyoruz veya su ihtiyacının daha az olduğu ürünleri ekmeye çalışıyoruz.
Hı, evet.
Mesela çeltiği ekmiyoruz hiçbir şekilde. Zaten olduğunu bilmiyorum.
Hı,
Ben hiç ektiğimizi hatırlamıyorum. Onun dışında mesela domates, biber, patlıcan bu tarz şeyleri ekmeye çalışıyoruz yaz aylarında.
hı. Yani su çok istemeyecek, su ihtiyacı az olan ürünler. Yani suya göre planlama yapıyorsunuz aslında.
Evet, suya ve sıcaklığa göre.
Evet. Evet, bu önemli. Siz üretici olarak suyun öneminin farkındasınız zaten, yaşayarak görüyorsunuz. Ama tüketici için ne dersiniz?
Hı hı.
Siz aynı zamanda da tüketicisiniz. Çevrenizde de mutlaka gözlem yapıyorsunuz. Tüketicilerde aynı bilinç var mı? Yani üreticinin bilinciyle tüketicinin bilinci nerelerde, nasıl kıyaslarsınız?
Tüketicinin yani son zamanlarda bilinçlendiğini düşünüyorum. Çünkü öncesinde dediğim gibi su her sektörde var. Sanayiden tutun eve kadar her yerde, her alanda var. Ve bu tüketicinin son zamanlarda ben bilinçlendiğini düşünüyorum. Bu da yine televizyon programları veya sosyal medyaya çekilen ilginç reklamlardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ama şu an herkes bilincinde. Bundan eminim.
Evet. Peki gelecek için ne dersiniz? Yani bu sorunu şu anda konuştuğumuz bu sorunun nereye gideceğini düşünüyorsunuz? Yani çözülecek mi adımlar atılarak yoksa daha zorlu bir yere mi gidecek? Nasıl görüyorsunuz bir üretici olarak geleceği?
Yani bir üretici olarak çok da hani şu an mesela İzmir'deki barajların doluluk oranlarına baktım. Çok da iç açıcı değil.
Hı hı.
Ama eğer dediğim gibi daha da bilinçlenirsek, daha da bilinçli bir şekilde tarımla ilgilenirsek daha iyi yerlere gidebileceğimize inanıyorum.
Evet. Talepleriniz var mı? Onu da sorayım. Yani şimdi siz kendiniz damlama sulamayı kullanıyoruz yöntem olarak sulamada dediniz. Modern bir yönteme geçmişsiniz. Böyle üretiminizi devam ettiriyorsunuz ama daha rahat, daha verimli bir şekilde üretebilmek için talepleriniz var mı bir üretici olarak? Aynı zamanda bir tüketici olarak tabii ki devletten bekledikleriniz bu anlamda.
Yani talep olarak hani herkesin damlama sulamaya geçmesini tabii ki de isterim. Devletten de sulamayla ilgili birkaç daha desteğin olması bizi mutlu edebilir.
Evet, destek bekliyorsunuz. Çünkü bu yöntemler de maliyeti arttırıyor anladığım kadarıyla.
Evet, yani sonuç itibariyle dediğim gibi mesela karıklı sulamada güç var ama maliyet az. Damlama sulamada her sene o damlamanın oraya çekilmesi, toplanması veya her sene tek yıllık damlama kullanılıyorsa her sene o damlamanın değişmesi gerekiyor. Çok yıllık damlamada yine bu sorunu yaşamıyoruz. Biz zaten genel olarak çok yıllık damlama sistemi kullanıyoruz. Yani damlama kullanıyoruz.
Onları topluyoruz. Hasat bittikten sonra topluyoruz. Önümüzdeki sezon tekrardan yine aynı yerlerini açıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Artık sonlara geldik. Son dakikalarda Dünya Su Günü'ne özel bir mesaj vermek ister misiniz? Yarın Dünya Su Günü.
Susuz bir gelecek olamaz çünkü suyun olmadığı hiçbir alan yok. Giydiğimiz kıyafete kadar her şeyin içinde su var arkadaşlar. O yüzden suyu bilinçli olarak kullanmanızı istiyorum sadece.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel mesajınız için Hatice Hanım.
Rica ederim. Rica ederim.
Katkınız için teşekkürler. Sevgili seyirciler, ziraat mühendisi, çiftçi ve içerik üreticisi Hatice Andaç canlı yayınımızdaydı. İzmir Seferihisar'dan katıldı ve bölgenin suyla ilgili sorunlarını anlattı. Hangi yöntemi uyguladıklarını, özellikle sulamada modern sulama sistemlerine geçtiklerini söyledi. Ama talepleri de var elbette bir üretici olarak, aynı zamanda tüketici olarak onları da dile getirdi. Şimdi reklamlar diyelim. Reklamlardan sonra yine bir çiftçi konuğumuz olacak. Yine genç bir üretici konuğumuz. Ayrılmayın.